no uh -huh. uh -huh.

Kuzey İrlanda'da Brexit anlaşması gereği Kuzey İrlanda'da Birleşik Krallığı Tam bir tam köfte domatesli, bir tam karşı. Allah'ın orucu son iki gün kaldı. İki gün, üç gün sonra oruçta açmayacağız. Tabii tabii. İsteyen oldu gönderiyoruz işte. Beş altı tane dışarıcımız var. İçeriye asak. Asak olduğu için sadece Ramazan'dan dolayı abi çalışmalarını çalışmalarımız sürüyor abi. Hazırlıklarımız sürüyor abi. Kısıtlamalardan dolayı biz görevimizin başındayız abi. İnşallah bu salgın erken biter abi. Temelimiz budur bizim. Evler servis yoğunluğu pandemi dolayısıyla herkes evde olduğu için evleri servisimiz birebir oluyor. Ee, yalnız hafta içi e, dükkanlar açık olduğu için e, az oluyor. Çünkü hafta sonu herkes evde olduğu için siparişlerimiz daha yoğun oluyor. Bugün kısıtlamalar olduğu için e, herkes evinde olduğu için evlere servis istiyorlar. Yani lokantamızda e, dışarı yani içeride oturma yasak olduğu için mecburen evlere ve eşyalarına getiriyoruz yemeklerini. Bizim hiç oturma fırsatımız olmuyor. Genelde siparişler yetişmeye çalışıyoruz. elimizden geldiğince. Ee, i̇nşallah bu süreci de atlatabiliriz. Daha güzel günler bizi bekliyor inşallah.